Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Instagram'da gönderilerimizin beğeni sayısını gizlemeyi ve ayrıca yorumlara kapatmayı nasıl yapabileceğimize bir bakacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle Instagram uygulamamıza bir gidelim. Instagram uygulamamıza gittikten sonra kendi sağ taraftaki sağ alttan kendi profilimize tıklayalım. Ardından şöyle bizim gönderilerimiz burada görünüyor. Burada mesela ben bu e, şeyin resmin artık arkadaşlar beğeni sayısının ve ayrıca yoruma kapatmak istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Öncelikle fotoğrafımızın, paylaşmış olduğumuz fotoğrafın sağ üst köşesinde üç tane çizgi var. Buraya bir defa tıkladığınızda beğenme sayısını gizle seçeneğini bastığınızda beğenme sayısı gizlendi arkadaşlar. Yine sağ taraftaki üç noktaya tıklıyoruz. Yorum yapmayı kapat kısmına bastığımızda artık yorumlara bu resmimiz kapalı olacak. Evet, bütün yapmanız gereken işlem bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı